Baktım.
Yamaç yok mu?
Yok, bir hışım girdi, bir hışım çıktı.
Telefonunu da açmıyor.
Vallahi bilmiyorum ki. Benimle konuşmuyor.
Ondan değildir. Bir şey varmış da bilmiyorum daha. Kimse de bir şey söylemiyor. Abi daha iyisini bilir diyorlar. Abiye ulaşamıyoruz. Sen iyi misin?
Sena ölmemiş.
Biliyorum.
Gitmiyor da.
Onu da biliyorum.
Gel benimle dedim. Gidelim dedim. Gelmedi. Tam ölmemiş ama bana öldü.
En azından sesini duyayım. Sevgilim. Ne oldu? İyi misin? Çok merak ettim seni.
Daha iyiyim şimdi. Anlatacağım her şeyi. Neredesin?
Çukurdayım, evdeyim. Geliyor musun?
Birazcık daha müsaade et bana sadece. Her şey çok üst üste geldi. Akşama geleceğim söz. Her şey çok güzel olacak.
Bekleyeyim yani seni.
Bekle. Her şey eskisi gibi olacak. Güzel günler göreceğiz. Biz eskiden bahçeye masa kurardık biliyor musun? Büyük bir masa. Çok güzel yemekler yerdik. Herkes masada. Herkesin kim olduğunu bilirdim.
Abilerim, babam, annem. Netti yani her şey.
Sen gerçekten iyi misin? Doğruyu söyle bana.
O güzel yemeklerden gene yiyeceğiz. Gülüp eğleneceğiz. Bayramlardaki gibi. Herkese rağmen. Her şeye rağmen. Ben geleceğim akşama. Bekle beni. Ne olur. En azından belki beraber bir yerlere gideriz. Belki birazcık saçımı okşarsın. Olur mu?
Tamam.